Evet, arabamızın son günleri.
Son bir haftası.
Değil mi?
Yani.
Arabayı sattık. Evet.
Sattık yani.
Hı? Sen niye satıyorsun ya? Ben sattım.
Sen sattın da ben de satmış olabilirim yani.
Evet. Hı?
Hı?
Kaç paraya sattın? 3.30'a satmış. Seni kazıklamışlardır. 3.30'a satmışsındır sen bu arabayı.
10 euro dediler. Ben de tamam olur.
Hı? Anam yandım lan. Onu öyle ya, şu arabanın vites alınmaz.
Tamam dedim.
Allah'ım şu amblemi alamazsın lan. Audi amblemini lan.
Hı?
E tabi ya, kazıklanmışsın. Al, kazıklanmış bir kız resmi.
Allah mı?
Kızım 10 euro araba satılır mı? Allah'ım batırdı beni bu kız.
Satılmaz mı yoksa?
Lan şu su 10 euro lan. Ha.
Su.
O ben nerelere gideyim?
Abo, ben nereye gideyim?
6 vitesli bu.
Altı vites mi?
Bak Ceyran'dan Park Plus'tı var. Ceyran'dan.
Vay.
Bura anahtar sokuluyor. Anahtarla buradan çalışıyordu bakalım. Vaş, anahtarı da glass. Sok bakalım. Soktuk. Of.
Soktuk gibi.
Evet.
Işıklar yanıyor.
Lan kapadam. Ceyran gidecek. Çok ceyran parası gelecek.
Oo. Ceyran parası mı?
3. ayın 11'i.
Oo.
Evet. 177.395 kilometrede araba. Neresi bura? Gießen.
Giysen.
Evet. Baumarkt'a geldik. Birazdan da oğlumun üniversitesine gideceğiz. Hop.
Yani.
Mediş. Neredesin Mediş?
Buradayım.
Evet. Evet, koltuklarımız. Halımız. Kokpit.
Kokpit.
Hadi bakalım kapadam garik. İşte şu arabanın 4 günün 5 günü var değil mi? 5 günü. Bugün ne? Cumartesi pazarı saymazsan 5 gün sonra bu araba satıldı gidiyor. <laughs> Hadi eyvallah.
Seviniyor mu üzülüyor mu bu?
Aman giderse gider. Bana ne ya, bir araba daha gelir. Oo.